Değerli basın mensupları, sizlerle geçtiğimiz günlerde Orta Doğu Teknik Üniversitesi yerleşkesinde yaşanan olaylar ve sonrasında gözaltına alınan öğrencilere ilişkin konuşmak istiyoruz. Ben sizlerin de bildiği gibi Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde yedi yıl öğretim üyeliği yapmış ve daha sonra milletvekili olmuş bir kişiyim. Ama en önemli özelliğim bir Orta Doğu Teknik Üniversitesi öğretim üyesi olmam değil. ODTÜ'de ilk göreve başladım iki bin dört yılında bir e, dekanımız e, beni çağırıp şöyle söylemişti. Neden Harvard Üniversitesi'nde doktoranı bitirdikten sonra bu kadar düşük bir ücretle ODTÜ'ye çalışmaya geldin? Zorunlu hizmetin olmadığı halde demişti. Ben de kendisine demiştim ki, iki yoksul öğrencinin borcu vardı, onları ödemeye gelmiştim. O iki yoksul öğrenci ODTÜ İnşaat Mühendisliği bölümü mezunu babam ve ODTÜ Kimya mezunu rahmetli annem Çiğdem Erdemir. İşte Orta Doğu Teknik Üniversitesi Türkiye'de yoksul öğrencilerin çalışkanlıklarıyla, liyakatleriyle okuyup kendi rüyalarına kavuşabilecekleri, kendi çocuklarını hayal ettikleri bir yaşama kavuşturabilecekleri bir üniversite. Ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi'ni Orta Doğu Teknik Üniversitesi kılan işte bu felsefe, işte bu düşünüş, işte bu gelenek. Ve Orta Doğu Teknik Üniversitesi sizlerin de bildiği gibi bunu ancak ve ancak bağımsız, eleştirel, özgür ve özerk bir yerleşkede, özerk bir eğitim anlayışıyla hayata geçirebilir. Ve biliyorsunuz ki Orta Doğu Teknik Üniversitesi bu felsefesini bilim ağacıyla simgeler. Bakın bugün ben de Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nin rozeti olan bu bilim ağacıyla karşınızdayım. Bu bilim ağacı tıpkı o yoksul öğrenciler gibi sevgiyle, özenle, ilgiyle ve anlayışla büyür. Tıpkı diğer ağaçlar gibi bilim ağacı da hoyratlık, kaba güç, sevgisizlik, özensizlik, gaddarlık karşısında büyüyemez, yeşeremez, boyatamaz. Ama biz birkaç gündür Türkiye'de bu bilim ağacının ve onun destek olduğu yoksul öğrencilerin örselendiğini görüyoruz.
Bugün Cumhuriyet Halk Partisi'nin genç siyasetçileriyle birlikte Gençlik Kolu Başkanımız Emre Doğan, Parti Meclis üyelerimiz Gül Çiftçi ve Umut Akdoğan'la birlikte Terörle Mücadele Şubesi'ndeydik. Çünkü ODTÜ öğrencileri başta olmak üzere Ankara'nın pek çok farklı üniversitesinden öğrenci, şu anda sayıların on iki olduğu iddia edilen öğrenci, şu anda bizler konuşurken gözaltında. Terörle Mücadele Şube Başkanı ile yaptığımız görüşmede on iki yakalama kararı olduğunu ve halihazırda yalnızca on öğrencinin gözaltında olduğunu bildirdiler. Bizler Terörle Mücadele Şubesi'ndeyken henüz öğrencilerimiz avukatlarıyla ya da aileleriyle görüştürülmemişti. Fakat daha sonra yaptığımız temaslarda özel yetkili Cumhuriyet Savcısı ile yaptığımız görüşmede e, yakalama kararının on iki olduğu, halihazırda on gözaltı olduğu, bir öğrencinin de şu anda gözaltı işleminin sürdüğü, e, bir öğrencinin ise henüz arandığı bildirilmekteydi. Fakat gerek öğrencilerden gerek ailelerinden daha farklı duyumlar alıyoruz. Şu anda gözaltında daha fazla öğrenci olduğuna ilişkin iddialar var. Biz burada kamuoyunun şu talebini paylaşmak istiyoruz. Yetkililer bir an önce topluma kaç öğrenci hakkında arama yakalama kararı olduğunu ve kaç öğrencinin gözaltında olduğunu açıklasınlar. Cumhuriyet Savcısının bize verdiği bilgiye göre şu anda öğrencilerimizin herhangi bir sağlık sorunu yok. Ee, herhangi bir sağlık sorununa ilişkin e, bir tedavi talepleri yok. Ee, ilk avukat görüşmesi e, bizler Terörle Mücadele Şubesi'ni e, terk ettiğimiz sırada başlamak üzereydi. Ve şu an itibariyle öğrencilerimiz avukatlarıyla ve aileleriyle görüştürülmeye başlandı diyebiliyoruz. Diğer edindiğimiz bir bilgi ise savcılığın dört günlük süreyi sonuna kadar kullanmayacağı, daha hızla işlemleri devam ettireceği yönünde. Fakat bu yönde de daha net bilgi almak istiyoruz. Sizlerin de bildiği gibi soruşturma C M K iki yüz elli kapsamında özel yetkili savcılık tarafından ve Terörle Mücadele Şubesi tarafından yürütülmekte. Bizce burada iddia edilen suç iki bin dokuz yüz on bir sayılı toplantı ve gösteri yürüyüşleri kanununa muhalefet ancak olabileceği için asıl yetkinin basın savcılığında ve Güvenlik Şube Müdürlüğü'nde olması gerektiğini düşünüyoruz. Dosyada hali hazırda bir gizlilik kararı yok ve dolayısıyla avukat görüşlerine de engel bir durum yok. Ee, ve e, avukat görüşleri ne yazık ki öğleye kadar gerçekleştirilememişti. Şu anda başlamış olmasından dolayı memnuniyetimizi ifade ediyoruz.
Ek gözaltı süresi olup alınıp alınmayacağını e, bilemiyoruz. Bu konuda da dediğimiz gibi bir an önce bilgilendirilmeyi istiyoruz. Ve dört günlük e, sürenin tamamının kullanılmayacağı bize şifaen bildirilmişti. E, bunun da doğru olmasını, e, doğru olacağını umuyoruz. Bizler için üzücü olan şudur. E, biliyorsunuz protesto bir evrensel insan hakkı. Ve hak arama özgürlüğü, protesto özgürlüğü terörle mücadele kanunu kapsamında değerlendirilmemesi gereken bir özgürlük. Türkiye'deki temel hak ve özgürlükler üzerindeki bu baskıcı ortamı da kamuoyunun takdirine bırakıyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi olarak gençlerin örgütlü olduğu, gençlerin karar verici konumda olduğu bir partinin mensubu olarak bizlerin talebi şu: bu öğrencilerimiz tutuksuz yargılanmak üzere bir an önce serbest bırakılsın, kamuoyu konuyla ilgili doğru ve hızlı bilgilendirilsin ve kamuoyundan gelen tepkiler başta hükümet olmak üzere bütün siyasiler tarafından dikkate alınsın. Cumhuriyet Halk Partisi olarak öğrencilerimizin yanında olmaya devam edeceğiz. Bu sabah Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu adına Grup Başkan Vekilimiz Emine Ülker Tarhan ve Ankara Milletvekilimiz Levent Gök başına aldığı bir göz yaşartıcı gaz bombası nedeniyle yaralanan Barış Barış'ı ziyaret ettiler. Geçmiş olsun ve acil şifalar dileklerini ilettiler. Kendisinin e, sağlık durumunu e, yakın olarak takip etmeye devam edeceğiz. Bu vesileyle de e, birkaç çağrıyı sizlerle paylaşmak istiyoruz. Şu an itibariyle Orta Doğu Teknik Üniversitesi öğrencileri ve öğretim üyeleri e, bu gözaltı sürecine karşı tepkilerini belirtmek üzere saat on altı otuzda, on altıda ODTÜ Fizik Amfisi önünde toplanacaklar. on altı otuzda ODTÜ A bir kapısı önünden araçlarla Kızılay'a geçiş yapılacak. DİSK ve KESK'in e, Kızılay'da düzenleyeceği destek mitingine Orta Doğu Teknik Üniversitesi ailesi, öğrencisi ve öğretim üyesiyle birlikte katılacak. Son olarak bir ODTÜ'lü olarak sizlerle paylaşmak istediğim şu duygular var. Polisin orantısız güç kullandığından bahsedildi ve kamuoyunda bu yönde tepkiler geldi. Ve ne yazık ki Emniyet Genel Müdürlüğü bu konuda e, sorumluluk almak ve bir öz eleştiri yapmak yerine Orta Doğu Teknik Üniversitesi rektörlüğünü suçlayıcı açıklamalarda bulundu. E, ve güvenliği sağlamaktan sorumlu olanın birinci derecede ODTÜ rektörü olduğunu iddia etti. Bakın, bir ODTÜ'lü olarak eşi halen Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde öğretim üyesi olan, kızı Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde İlköğretim Okulu'nda birinci sınıf öğrencisi olan bir milletvekili olarak sizlerle şunu paylaşmak istiyorum.
Polisin ODTÜ yerleşkesindeki olaylarda kullandığı güç yalnızca orantısız güç değildi. Bu güç aynı zamanda İlköğretim Okulu'ndaki öğrencileri, ODTÜ yuvasındaki öğrencileri, lojmanlarda yaşayan öğretim üyelerimizin çocuklarını, bebeklerini, sınıflarda ders gören ODTÜ'lü öğrencileri ve yerleşkede yaşayan doğal hayattan tutun hayvanlara, insanlardan tutun e, bu kampüsün, bu yerleşkenin bütün sahiplerini birebir etkileyen bir saldırıydı. Sizinle şunu paylaşayım. Ee, sanırım bu olayları en iyi bu özetler. Bir öğretim üyemiz beni aradığında iki yaşında bir çocuğun, lojmanlardaki bir çocuğun gözlerine limon sıkmakla meşguldü. Olaylarla hiçbir ilişkisi olmayan, olaylardan çok uzak bir lojmanda yaşayan, bebekleri, çocukları dahi etkileyen bu müdahalenin yalnızca orantısız güç kapsamında değerlendirilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Ee, Orta Doğu Teknik Üniversitesi bugün Türkiye'nin içinde yaşadığı atmosferin, içinde yaşadığı baskıcı ortamın, içinde yaşadığı otoriter rejimin bir sembolü oldu. Önümüzdeki süreçte de ailemize, Türkiye'nin bilim ağacına, Türkiye'nin yoksul öğrencilerinin en büyük destekçisine Cumhuriyet Halk Partisi olarak ve burada bulunan milletvekillerimiz, Gençlik Kolu Başkanımız ve parti meclis üyelerimizle birlikte sahip çıkmaya devam edeceğiz.